Anne burada boşuna mı şef kızım yazıyor, aşk olsun. Eledim eledim. Ben çok marifetliyim arkadaşlar. On parmağımda on marifet maşallah. Aa! Ay arkadaşlar çok merak ettim.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Oo, çabuk çabuk çabuk. Ben yaptım baba ben.
Ya marifetli kızım maşallah. Harika bir şey oldu.
Vallahi bir dilim tadına bak.
Of ya. Topkek oldu ya. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte baton kek yapıyoruz.
Yarısı kakaolu, yarısı beyaz, üstü de çikolata soslu harika bir baton kek yapacak Lina bugün bize.
Evet anne.
Lina'cığım bu işin üstesinden gelebilirsin bence.
Yani gelebilirim.
Çünkü sen daha beş yaşındayken evde kekler, güllaçlar, bir sürü şeyler yaptın.
Arkadaşlar bu arada önümü göstermek istiyorum. Bu benim dört buçuk yaşımdayken giydiğim önlük ve şu an on yaşındayım.
Evet. <laughs>
Yani görüyorsunuz.
Ama o zaman sana büyük geliyordu. Bak buralarına kadar iniyordu böyle.
Evet.
<laughs> Şimdi tam ayarında olmuş. Hazır mısın?
Gayet hazırım. Şimdi malzemeleri sayıyorum. Un, sıvı yağ, iki tane yumurta, çikolata, şeker, süt, kabartma tozu, vanilya, kakao ve bir tane kap.
Kakao.
Bu kaba neden ihtiyacımız var?
Evet.
Ha, aynen, şimdi bunu yapacağız, sonra buna dökeceğiz.
Kalıbımız o. Ters çevirdiğimiz zaman bunu, keki çıkardığımız zaman aynı bu şekli alacak, böyle dilim dilim. Bunda Dubai çikolatası yapmıştık ya.
Ha.
Aslında bu bir kek kalıbı.
Evet, hala var Dubai çikolatamız. Evet. Şimdi anne bana tarif edecek. Her şeyi ben yapacağım yani.
Tamam. İlk malzememizi söylüyorum. İki tane yumurta.
Yumurta.
Normalde her keke üç yumurta girer. Bunda niye iki bilmiyorum. İki demişler. İki yapalım. Maşallah kızıma.
Iy, e,
Niye? E, ne kadar güzel.
elime yumurta geldi.
E, gelecek canım, o kadar olacak, mutfaktasın. Elinin lezzeti güzel işte içinden.
Oh.
Ne oluyor?
Sevmem.
<laughs> Bu kek nasıl gidecek?
Böyle güzel düzen.
Peçeteyle mi atıyoruz onu?
Evet, düzenli olmamız gerekiyor.
Buraya bir poşet açsaydın, çöp poşeti kendine iyi olurdu.
Gerek yok. Evet, sıradaki.
İyi peki. Bir su bardağı toz şeker.
Ben bardağımızı eh, alalım.
Ama bizim bardaklarımızın kalıbı normal su bardağına göre biraz büyük. O yüzden şuraya kadar falan getirmelisin.
Evet. Tamam, öyle yapalım. Bunun bir büyüğü vardı, onunla yapayım. Şu.
<laughs> Kızım benden iyi biliyor mutfağı, bak sen.
Ye. Anne burada boşuna mı şef kızım yazıyor, aşk olsun.
Evet.
Oo, çok oldu.
Dök dök, hepsini dök. Tamam, onu kaldıralım. Bence yerine kaldıralım.
Tamam, öyle yapalım.
Yoksa dağınık çalışmış oluruz. Kullandığı malzemeyi kaldır kızım. Aferin. Ben hala tam olarak düzelmedim.
Çok güzel görünüyor.
Kendime bitki çayı yaptım.
Evet.
Kızıma da kek yaptırıyorum, ancak düzelirim. <laughs>
Annem hastalanınca bitkisel şeylerle yapar kendini, öyle iyileştirir.
Bitkisel şeylerle atlatmaya çalışıyorum antibiyotikten önce. Ay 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 kızım iş başında. Ayarını yükselt.
Çok oldu. Oo!
İyi iyi, öyle iyi.
Şimdi bu köpük köpük bembeyaz olana kadar çırpıyoruz.
Oluyor oluyor.
Arkadaşlar bu arada okuldan iki tane arkadaşım var. İsimlerini söylememi rica ettiler. Yalnız onun ikisinin de ismi aynı. Beren ikisinde. Onları çok seviyorum. Görüşürüz. Anne oldu sanırım ha.
Evet, diğer malzemeye geçelim.
Diğer malzememiz iki buçuk çay bardağı sıvı yağ. Şu.
Evet, evet. Dikkatli bir şekilde dökmeden. Bu bir. Evet.
Oo, çok güzel görünüyor.
Oh. İçine sevgini de kat, sevgini de kat anneciğim. <laughs> Sevgini de kat, çok lezzetli ve güzel olur.
Kattım.
Bu iki. Tamam, tamam anneciğim. Şimdi aynı bardakla iki bardak da süt koyuyorsun. Bunu da bir kaldıralım.
Sütü. Bence de onu da kaldıralım.
Temiz çalışalım. Düzenli çalışalım. Koydun mu?
Ha. İki tane demiştik. Oo, çok güzel göründü.
Oh, bembeyaz olmuş. Çok güzel çıkmış benim kızım. Şimdi iki buçuk su bardağı un da sıra Lina'cığım. Ama bunu eleyeceğiz.
Eledim eledim.
<laughs> Eleği nerede arıyorsun?
Elena, ha burada.
Elek ne bilmiyorsun ki.
Bu değil mi?
O süzgeç kızım, o çay süzgeci. Aferin, onun büyüğü.
Ele ne?
Bak en başta. Getir.
Heh bu.
Evet yeter. Bakalım bu mutfak ne hale gelecek diye düşünüyordum. Çok titiz çalışıyorsun. Bravo Lina'cığım. Lina böyle artık yavaş yavaş yemek yapmaya da girsen diyorum.
Aslında olabilir. Çorbadan başlayabilirim.
Aynen, çorbadan başla, makarnadan başla. Bak Lina mantı yapmayı öğrendi arkadaşlar.
Evet.
Hingal mi, hingali mi öyle bir şey, bir ismi var değişik. Aa, eledi bile benim kızım.
O yetmeyecek galiba onun.
Yeter yeter, devamı var.
Her yerine.
Ee, aslında onu şöyle yapmak lazımdı. Çırparken elemek lazım ama tek başına yapıyorsun. İkisini bir arada sana öyle yaptırmayalım. Bence yine de güzel olur.
Olur olur. Ben yaparım.
Benim kızım yapar da olmaz mı?
Yani. Ben çok marifetliyim arkadaşlar. Siz de annenize yardım ediyor musunuz mutfak işinde?
<laughs> Aferin.
Yorumlara yazın. Tabii bana yazamıyorsunuz ama anneme yazarsınız. Seviyorum ya mutfak işini. Çok eğlenceli. Hem eğlenceli hem de annenize yardım ediyorsunuz. Ne kadar güzel bir şey.
Şimdi onun üstüne kabartma tozunu dökelim. Oo, onu dökmüşken vanilyayı da araya katalım.
Tamam. Hayatınızın en güzel kekini yapacağım arkadaşlar. Oo, çok güzel görünüyor.
Başta yavaş yavaş başla çırpmaya. Birden her yer un olabilir çünkü.
Oo, oo.
Gördün mü? <laughs>
On parmağında on marifet maşallah.
Ay, aynı annesi gibi söyledi.
Maşallah.
<laughs>
Anamdan aşçı mı doğdun Lina? Aa!
Dur dur, her yere sıçradı, dur. Bu ne? Koy içine koy, hala sıçrıyor kızım.
Ne oldu buraya?
Bu içinden çıkınca çalıştırılmaz. Kapatacaksın, öyle kaldıracaksın bunu. Neyse, bir musibet bin nasihattan iyidir. Öğrenmiş oldun.
Evet evet, neyse sıkıntı değil.
Anlatsam anlamazdın. Buradaki tereyağı alıyorsun. Bir tatlı kaşığı böyle elinle süreceksin.
Tamam. Elimizle iyice yediriyoruz her yerine.
Bal damlayan ellerinden bal gibi olur bu şimdi annem.
Yanlarına sürüyorduk değil mi?
Evet, yıllar oldu elinden bir kek yemeyeli canım. E, okullar açıldı normal. Ama hafta sonları yapalım bak bunları.
Yani normal. Tamam yaparız, börek falan da yaparız. Baton kek böyle mi oluyor ya?
Harika olacak, sen bittikten sonra var ya ben mi yaptım bunu inanamıyorum diyeceksin. Seviyor.
Eğlenceli.
<laughs> Yarısını döküyorsun. Kalan yarısını kakaolu yapacağız. Gezdir. Şöyle gezdiriyorsun. Oo!
Bırak anne.
Yeter yeter annem. Dümdüz getir. Oo! Yalnız bu kalıp buna çok değil mi ya? Ben anlamadım.
Bilmem çok mu?
Yoksa iki buçuk çay bardağı mıydı un ya?
Ne diyorsun anne, kek bitti.
Dur ben şu tarife bir bakayım ya. Bu malzeme çok geldi sanki o kalıba. Sana bir kötü haberim var.
Ne? Yoksa yanlış mı yapmışız?
Şaka yaptım şaka. Çay bardağı değilmiş, su bardağıymış.
Ay.
Doğru yapmışız. Önce bir fırını açalım mı?
Şimdi açalım.
Fırın o arada ısınsın. yüz altmış beş dereceye getir bakalım onu. Bakayım yapabilecek misin?
Hah şura.
Aferin. Çevir. Bir, bir tane daha çevir.
Oldu mu?
Aferin sana ya. Gel. Yeterli. Şimdi bunu güzelce yine mikserden çırpıyoruz.
Oh iyisin anne. Sen oradan geçmiş komut verip duruyorsun. Keki yapan benim kollarım ağrıdı.
Niye zevkli değil mi anneciğim?
Yo zevkli de şu sadece çırpıcıya kolumu ağrıtıyor. Bizim genetikte var, genetikte.
Evet, anasının kızı maşallah.
Maşallah.
<laughs> Küçük Rukiye yetişiyor arkadaşlar. Ee, ben böyle elimi koyup yapmam ama keki. Hadi enerjili, hadi.
Aa, kolum yoruldu. Dinlendiriyorum kolumu.
Kasların çalışıyor işte, çok güzel. Yorulacak ki kas olsun. Yatarak olmuyor o kaslar. Vücudumuza da kendimize iyi bakacağız anneciğim.
Ne demişler? İşleyen demir pas tutmaz.
Aynen. Harika görünüyor bu.
Ay arkadaşlar çok merak ettim.
Ne yapıyorsun? <laughs> Pişince harika olacak.
Fena değil.
Hadi hadi ben sana güveniyorum. Mükemmel olacak. Baştan sona. Aynı oranda, evet. Ben bu arada malzeme çok demiştim ama tam oldu bak. Ben de bu kadarcık elimi değdireyim artık.
Yani o da olsun.
O kadar da olur. Bir de kabaracak ama bu gene de fazla ya.
Oo çabuk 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 düşecek.
Şu, getir şöyle.
Oh. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir.
Birden başla. Eğer yirmi yaparsan sana yirmi lira vereceğim. Her sektirmeye bir lira.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam, on liran oldu. Çok güzel, kârdasın. Aferin kızım.
Anne tamam tekrar tekrar ya olmadı.
Tamam tekrar. Ama beş yaparsan beş liraya düşer, söyleyeyim.
bir, iki, üç, Allah.
üç liraya düştü. <laughs>
Anne koca keki ben üç lira için mi yaptım? yüz lira alacağım.
Ben kek için vermedim ki o üç lirayı. üç kere sektirdim, üç lira.
Ya ama anne ilk on kere sektirdim sonra.
ikiye düştü. <laughs>
Ya anne verme, vazgeçtim ya.
bire düştü.
Verme verme istemiyorum.
Bitti.
Evet arkadaşlar, kekimiz inşallah olmuştur.
Vallahi harika görünüyor anneciğim.
Şimdi evet.
Sen neler başardın öyle ya?
Arkadaşlar ben gerçek bir şef olduğum için bu şapkayı taktım ve yani gerçekten de gerçek bir şefim yani.
<laughs>
Şu ortaya bir bakar mısınız?
Evet arkadaşlar, bunu görür görmez şapkamı ver çünkü ben gerçek bir şefmişim dedi Lina. Tek sorun kakaolu kısmını biraz az koymuşuz ama bu senin suçun değil. Yarı yarıya olmalıydı.
Ses. Arkadaşlar şimdi sessiz olun, susun.
Akordeon. <laughs> Tamam tamam. Benmari usulü çikolata sosu yapacağız şimdi. Bunun için de iki paket kullanıyoruz. Kekimizi de soğuttuk bu arada. Yemek için sabırsızlanıyorum. Bakalım nasıl oldu Lina'cığım.
İnşallah güzel olur.
<laughs>
Sanki aşçıyız.
Aşçısın tabii.
Ya aşçıyım da işte öyle çalışan aşçılardan değilim.
Artık bak bana neyin nerede olduğunu da sormuyor. Kendi kendine oradan kepçe alıyor, bir şeyler <laughs> alıyor. O kendi kendine iyidir.
Yok ben seviyorum. Arkadaşlar nasıl olmuş annemin son videosundaki yorumların altına yazın. Vallahi merak ettim ben de. Yani aşçılığım nasıl anlamında. Hani güzel mi yaptım, nasıl görüntüsü anladınız siz.
Ben eminim kötü bir yorum gelmez buna Lina'cığım.
<laughs>
Her şey harika görünüyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Birçok ev hanımı bile onu yapamıyor, biliyor musun sen?
Ama ben onlardan değilim. Ben annemin kızıyım. Bence evet evet.
Eridi değil mi? Aa erimiş. Bu tamam. Hadi bakalım Lina'cığım, göreyim seni ortadan. Sadece ortasını akıtarak. Gel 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 gel. Ay benim kızım neler başarmış.
Aa olmadı.
<laughs> Dur bekle, halledeceğim ben, dur.
Ha, kaldı burada. Yapacağım ben, biliyorum.
Hayır, hepsini gezdirmiyorsun. Kendi akacaktı bak burası gibi.
Güzel oldu. Ay anne çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, şunun güzelliğine bakar mısınız? Lina'nın çikolata soslu harika baton keki.
Oo. Anne, anne dur sakın dokunma.
Nefis oldu.
Kesmeden önce ben bir babamı çağırayım, o da görsün.
Kesin. Koş. Yemek için sabırsızlanıyorum anneciğim.
Baba!
Kızım büyümüş, bize kek yapmış. Bak kesiyorum, bekleyemeyeceğim daha fazla. Şu güzelliğe bak ya.
Çok güzel.
Ne kadar güzel yapmışsın kızım ya.
Ben yaptım baba, ben.
Marifetli kızım maşallah.
Ben yaptım.
Vallahi hiç elimi sürmedim.
Sen bile böyle güzel kek yapamıyorsun ya. Şunun görüntüsüne bak ya.
Yemin ediyorum hiç elimi sürmedim. Olduğu gibi Lina yaptı.
Çok harika bir şey oldu.
Bir dilim tadına bak. Lina!
Ne oldu?
Kızım ne yapıyorsun sen?
Bırak, bırak, bırak.
Top atılır mı? Uzakta oynasana.
Hayır ya. Sabahtan beri uğraşıyoruz ya.
Ne yapıyorsun anneciğim burada ya?
Of ya. Top kek oldu ya.
<laughs> Saçlar.
Toplu kek.
Oo ya.
Kek gitti.
Neyse oraya
Neyse tamam, bir şey olmaz. Ee, güzel düşünelim. Burayı şey yaparız. Alırız böyle.
Of baba ya, hep senin yüzünden oldu. Sen geldin, heyecandan top fırlattım ya.
Niye çağırdın ki anneciğim babanı?
Ben top at demedim ki, uzakta oynasaydın kızım. Gelmiş kekin dibinde
Öf,
En güzel
topla oynuyor.
heyecandan top fırlattım.
kısmına geçmiştik, tadım kısmına mahvoldu. Şuna bak, o da ne kadar güzel olmuştu. Hii, onu da devirdi.
Ay.
Şunun güzelliğine bakar mısınız? Senin emeğine üzüldüm ben bir tanem. Eline koluna sağlık anneciğim.
Eline sağlık kızım, ne olacak? Biz onu şimdi alır üstünü yeriz güzel.
Evet, üstünü keseriz. Şöyle bir çikolata sosu daha yaparız, öyle yeriz.
Tamam öyle yapalım.
<laughs> Hiç böyle bir son hayal etmemiştim Lina.
Of anne, sen mi ben mi? İki saattir uğraşıyoruz. Tamam.
Şuradan bir tadına bak bakalım, al. Bak buraya değmedi.
Keselim.
Bunu bir ye. Nasıl olmuş bir gör. Gerçekten mi?
Güzel mi? Güzel tabii.
Ya.
Of.
Al al şu çikolatasından ısır hemen.
Toplu falan ama çok güzel.
<laughs> Toplu değil burası. Gerçekten de kek top kek oldu. Orijinal top kek yaptık arkadaşlar. <laughs> Kaç puan veriyorsun?
On üzerinden bin yıldızlı.
Oh, afiyet olsun anneciğim.
Neyse ama çok lezzetli.
Neyse artık arkadaşlar, bir videomuzun daha aksilik sonuna geldik.
<laughs> Aksilikle biten bir videomuzun sonuna geldik.
Evet. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.